Hem de çok özledim seni. Kara kara gözlerini, o sımsıcak ellerini, bakışını, gülüşünü, hem de çok özledim seni, hem de çok özledim seni. Bakışını, gülüşünü, hem de çok özledim seni, hem de çok özledim seni. Seninle senle yaşarım, mutluluktan ben uçarım. Tez gel ne olur sevdiğim, hem de çok özledim seni, hem de çok özledim seni. Tez gel ne olur sevdiğim, hem de çok özledim seni, hem de çok özledim seni. Hasretim inan bana yar, yüreğimdeki yanan kor. Sensizlik inan ki çok zor, hem de çok özledim seni, hem de çok özledim seni, hem de çok özledim seni. Sensizlik inan ki çok zor, hem de çok özledim seni, hem de çok özledim seni. Gidiyorum bu diyardan, ben sana kavuşamadan, melahatım der gönülden, hem de çok özledim seni, hem de çok özledim seni, hem de çok özledim seni. Melahatım der gönülden, hem de çok özledim seni, hem de çok özledim seni.